Gaziantep'ten herkese sevgiler, selamlar. Bugün sizler için özellikle okul da açıldığı için çocuklarınızın beslenme çantasına büyük bir güvenle koyabileceğiniz çok nefis, yemelere doyamayacağınız bir poğaça tarifi hazırladım. Hadi buyurun başlayalım. Öncelikle yoğurma kabımıza bir su bardağı, her zamanki bardak ölçümle iki yüz mililitrelik su bardağıyla ılık süt ve yarım yemek kaşığı şeker alıp üzerine de bir paket on gramlık instant kuru maya ekliyorum. Hemen ardından bir çay bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı da yoğurt ilave ediyorum. Bir adet orta boy yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Beyazını sıvılarıma ekliyorum. Hemen ardından da yüz gram yumuşamış tereyağı ilave ediyorum. Öncelikle bütün malzemeleri pürüzsüz olacak şekilde karıştırıyorum. Bu aşamada yağınız ne kadar yumuşaksa o kadar çabuk karışacaktır. Hemen unumu eklemeye başlıyorum. Görmüş olduğunuz bardak ölçümle dört buçuk su bardağı un ekledim. Ee, bir iki bardak undan sonra evet yarım yemek kaşığı da tuz ilave ediyorum ve unumu eklemeye devam ediyorum. beş su bardağı unu geçmemenizi tavsiye ederim. Hemen elimle fazla değil üç dört dakika olacak şekilde yoğuracağım ama pürüzsüz olması önemli. Hemen ardından üzerine bir streçle ya da, e, bir poşetle benim yaptığım gibi kapatabilirsiniz. Akabinde şöyle iki üç katına çıkana kadar mayalandırıyoruz. Benimki ortalama elli dakikada güzelce mayalandı. Hamurun kıvamını da görüyorsunuz. Ele yapışmıyor. Yumuşak. Zaten yağlı bir hamur olduğu için ele yapışmıyor. Evet, hamurum mayalandıktan sonra hemen poşetini çıkarıp hızlıca havasını alıp parçalara ayırıyorum. Ben toplamda on iki eşit beze yaptım. Hamurunda tereyağı, süt, yoğurt, e, bunların hepsi bir arada olduğu için diğer parçalara göre daha lezzetli diye düşünüyorum. Bu arada Gaziantep'ten yaptığım son, e, video size. İnşallah İzmir'e geçeceğim ve oradan sizlere video göndermeye devam edeceğim. Küp küp doğradığım, e, altmış yetmiş gram kadar kaşar peyniri kullanacağım. E, küp küp doğramanın güzelliği, e, içinde daha kalıcı oluyor, akmıyor. Evet, bolca içine koyup elimle bir tanesini açıyorum. Ve aynen videoda gördüğünüz gibi katlıyorsunuz. Yapılışı da oldukça kolay.
Tek püf noktası en son kapattığımız bağlantı bölümünü çok iyi bir şekilde hamurla bütünleştirmek. Diğer püf noktası da aldığınız bezeyi ters çevirip kullanın. Yani bezenin alt bölümü iç tarafa gelsin. Evet, bakın açtım. Yerleştiriyorum peyniri. Bu şekil bezeyi ters çevirip açarsanız üst bölüm pürüzsüz olacaktır. Sizin de sofralarınızda böyle sadece peynirli değil farklı çeşitlerde poğaça sevenler varsa dolabınızda kalan her şeyi değerlendirebilirsiniz. Örneğin biraz patatesli iç harcım vardı. Onunla bakın dolduruyorum. Kaşar soğuduğu zaman biraz donduğu için patatesli iç harçla her zaman soğuk olsa bile keyifle yiyebilirsiniz. Benim favorim olan zeytin ezmeli. Kendi yaptığım zeytin ezmesinden hazır dolaptaki her şeyi tükensin istediğim için biraz da onunla iç harç yaptım. Benim için en lezzetlisi zeytin ezmesiyle yapılmış olan. Eğer kahvaltılık sos varsa buzdolabınızda onunla da iç harcını yapabilirsiniz. Sucuklu, kaşarlı, istediğiniz herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Nitekim ben özellikle böyle salçalı cevizli bir sosum vardı. Onu da yine bitirme amaçlı poğaçalarımın içine koydum. Hem uzun süre kullanabiliyorsunuz, bayatlamıyor. Hem de olabildiğince lezzetli oluyor. Evet, poğaçalarımın tamamını hazırladıktan sonra tabii ki bunları yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime alıyorum. Normal yağladığınız bir tepsiye de alabilirsiniz ama fırın bir kağıdı kullandığımız zaman biliyorsunuz, e, temizlemesi daha kolay oluyor sonrasında. Ortalarına dikey birer çizgi attıktan sonra tepsi mayası için beklemeye alacağım. Tepsi mayasına vermeden önce hemen yumurta sarısını ve üzerinin susamını da eklemek istedim. Ve bu haliyle, e, bir yarım saat kadar daha dinlendiriyorum ki biraz daha kabarsın. Özellikle attığımız çizikler bir santim boyutunda böyle genişlediyse eğer artık tepsi mayası tamamlanmış demektir ve fırına sürebiliriz. Ve bahsettiğim çiziklerin açılma halini görüyorsunuz. İşte bu hale geldiğinde artık fırınlanmaya hazır demektir. Tepsi mayası için bıraktığım zaman fırınımı da açmıştım. yüz seksen derecede iyice sıcak olan fırınıma yerleştiriyorum.
otuz dakikada üzeri işte tam da böyle bu şekil güzel kızardığında fırından çıkarıyorum. Çok da uzun tutmayın otuz dakikadan fazla. Bu sefer, e, fazla, e, gevrek olur. Mayalı bir hamurla yaptığımız için yumuşacık olması tabii ki tercihimiz. Hemen yumuşaklığını ve iç yapısını da göstereyim. Oldukça lezzetli ve bir o kadar da yumuşak. Sizlerle bugün kumru poğaça tarifi paylaştım. Eğer tarifi beğendiyseniz güvenle, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve tabii ki videomu beğendiyseniz lütfen beğeni bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.